Herkese merhaba arkadaşlar.
Hayır.
Ardişko Tıraş'ta.
Hayır. Hayır. Aa.
Selam Ramazancığım.
Merhaba.
Merhaba.
Dur oğlum.
O daha keskin değil mi?
Hayır.
Ardişko tıraş oluyor.
Oğlum dur dur.
Ama acıtıyor baba.
Tutmaz oğlum.
Kel kafamı yapacağım beni baba.
Hayır.
Abi buraya bisiklet resmi çiziyorum ya.
Pardon, ne? Oraya ne çizecekmiş Arda?
Bisiklet resmi baba.
Bisiklet resmi. <laughs> Öyle bir şey yapacak mısın Ramo?
Yapacağım.
Yapayım mı?
Şöyle yuvarlak yapacağım.
Türk bayrağı yapalım.
Yap.
Serserisin biliyorsun değil mi Arda? Vay be. Arda evdeyken bana kızdı. Maskenin altından zor konuşuyorum. Arda evdeyken bana kızdı. Yeter artık bu saçlarımı kestir. Kız gibi geziyorum <laughs> dedi. Biz de geldik. Normalde babası gelmemize izin vermiyordu. Ankara'da yoğunluktan dolayı. Dedik en sonunda artık bir kestirelim saçlarımızı.
Ah kulağım baba, kulağımı kes. Baba kulağımı kessin diyorum.
Hayır oğlum dur.
Ardacığım, çok yakışıklı olacağa benziyorsun.
Ben burna.
Biraz aşağı doğru bak.
Ben telefon istiyorum.
Dur oğlum.
Eli kolu durmuyor ama.
Ben telefon istiyorum diyorum.
Aşağı doğru bakar mısın?
Neyse Ardişkom tıraş olsun.
Aşağı doğru bakar mısın? Aşağıya oğlum.
Ondan sonra yakışıklılığını gösterelim Arda'nın. Allah'ım, bu çocuğu kimler doğurmuş?
Baba benim saçımı niye kesmiyorsun? Hep yandakilerini kesiyorsun.
Dur oğlum.
<laughs> Sen kuaförüne mi atarlanıyorsun?
Evet.
Senin kuaförün kim?
Baba. Baba nereye?
Şu an seni kınıyorlar. Diyorlar ki asabi çocuk.
Baba bana bir şey ver.
Ne oğlum?
Telefonu ver.
Arkadaşlar şu an ışık ne kadar yeterli bilmiyorum ama kaşlarımı düzelttirdim. Aylar sonra Ramazan'dan <laughs> sonra eli çok hafif olan birini buldum. Görmek ister misin? Arkadaşımız da burada. Eşimin çalıştığı salonda yeni devraldılar burayı. Onlar da burayı işletiyorlar. Umarım hayırlı işleri olur. Siz söyleyin bakalım kaşlarım nasıl olmuş? Ramazan bayağı bir içlere girmiş, bayağı bir mahvetmiş. Ama düzelttirebildik sonunda. Ben de şöyle kendime bir ufak bir bakım yaptırdım. İnelim bakalım aşağıda Arda neler yapıyor.
Evet arkadaşlar, eve geldim. Üzerimde değiştirdim. Şöyle eşimin şortunu falan giydim. Rahat rahat temizlik yapayım diye. Peteği gösteriyorum şu an size. Neden gösteriyorum? Çünkü burayı temizleyeceğim. İlk önce bu Hayk Geniş'in aldığım temizleyici vardı ya, bir dakika göstereyim size. Fırın, ocak, mangal, aspiratör temizleyici olan şeyle bu tozlu olan yerlere sıkacağım. Ondan sonra da üzerine su sıkacağım ki tozu gitsin diye. Bu dışının görünümünü temizlemem lazım. Hadi hiç vakit kaybetmeden hem nasıl yaptığımı size göstereyim şöyle. Bu kısımları hızlandırmaya gerek yok. Nasıl yaptığımı anlatacağım size. İlk başta eski bir havlum var. Eski havlumu parkelerim şişmesin diye şöyle alta koyuyorum. Bir kısmı tripodun bacağına geldi. Neyse, bu kısmını hallederim. Sonra fısfısımla şöyle tozlu yerleri, bu da biraz bittiği için az veriyor ama olsun. Şöyle içlerine de. Aslında buna da ihtiyaç yok ama ben de dedim yapmışken hem de temiz olsun diye. Ondan sonra şu, biliyorsunuz benim kompalım vardı. Bunun içine de su doldurdum. Ah, şunu çektim yanlışlıkla. Şöyle bütün tozunu akıtmaya başlıyorum sonra. Şöyle içlerine de sıkıyorum çünkü bazen içinde örümcek ağları falan oluyor. Onlar da gitsin diye. Aslında dibine bir kova koysaydım ne kadar kirli su aktığını siz de görürdünüz. Ama gerek yok. Böyle dökerek değil de fışkırtarak yaptığım için zaten bütün kiri pası gidiyor. Bu şekilde. Şimdi evimdeki bütün petekleri bu şekilde yavaş yavaş temizleyeceğim. Bu fıskiye ile fışkırtmam daha kolay oluyor. Hem her yere ulaşabiliyorum. Hem de daha pratik oluyor ve foşur foşur su akmak yerine yeteri kadar akıyor. Şöyle.
Size şu şekilde gelin göstereyim. Bakın burası tertemiz. Burası da tertemiz. Şuraya baktığımız zaman zaten net bir şekilde tozları görürüz. Bayağı bir temizleniyor. İçinin tozu akıyor. Ay arkadaşlar az önce kek yapmaya karar verdim. Dedim ki Arda'ya kek yapayım ama yumurtanın içinden çıkan şu kırmızı şey beni şok etti. Ne olduğunu da anlamadım, anlam veremedim ama kesinlikle kullanmayacağım. Bunu dökeceğim şimdi. Vallahi ilk başta bu yumurtayı kırsaydım da keşke diğer iki yumurtayı mahvetmeseydim. Bunu şimdi dökeceğim. Bunun ne olduğunu bilen var mı ya? Ya da neden olduğunu bilen var mı? Çok iğrenç. Vallahi yumurtadan tiksinebilirim her an. Neyse bunu dökeyim ben Arda'ya tekrardan yumurta kırıp kekini yapayım.
Ondan sonra çok mu yakın çekiyorum? Neyse şöyle tutayım. Televizyonun sesini de kısayım. Arda'nın uzun zamandan beri saçı kesilmiyordu. Onun saçlarını kestik. Şöyle göstereyim. Benim de kaşlarım alındı. Aa, gözümün üstü bulaşmış. Ya da öyle mi görünüyor gölgeden dolayı bilmiyorum. Şöyle. Benim saçlarımı beğendiniz mi? Ben böyle Arda küçükken genelde böyle kullanırdım. Arada bir böyle yapardım değişiklik istediğimde falan. Zaten biliyorsunuz saçlarımda keratin vardı ama yaptıralı neredeyse bir yılı falan da geçmişti. Kaşlarımı da düzelttirdim. Şuradan tam belli oluyor mu bilmiyorum ama benim zaten ifadem biraz sert olduğu için kaşlarımı biraz şeklini değiştirmek istedim ama şu içe doğru mu giriyor biraz? Şu ikisi bilmiyorum. Daha böyle bir düzdü ama neyse biraz böyle kullanayım. Güzel oldu. Derli toplu oldu en azından. Böyle saçlarımı akşam banyo yaptım. Islakken ördüm, ördüm, ördüm. Ördükten sonra da sabah uyandım. Saat 3-4 gibi dışarı çıkmadığım için açmadım. Dışarı çıkacağım vakit saçlarımı açtım. Böyle kabarık kabarıktı. Şu aslında çok tatlı görünüyor. Ben çok seviyorum böyle kullanmayı. Ama şu an kameradan belki ışık yetersizliğinden dolayı çok böyle belli olmayabilir. Arada bir böyle kullanırım. Siz yazın bakalım yorumlarda beğendiniz mi ya da yakışmış mı bana.
Genelde hep düz saç kullanıyordum. Zaten az önce de söyledim, keratinliydi ya. O yüzden dolayı düz saç kullanıyordum. Dedim şöyle yapayım bakalım bir dedim, fönlemesem iyi olur diye düşündüm. Böyle. Ne yaptım? Geldim evi derledim, topladım. Yemek hazırlamadım. Arda sucuklu yumurta yemek istedi. Böyle kahvaltılık gibi. Ona kahvaltılık tarzı böyle sucuklu yumurta, helvadır, yaz helvasıdır, çikolatadır, reçeldir falan böyle peynir, zeytin falan çıkardım. Öyle yedi. Bugün Ramo yok. Ramo 40 yılın başı arkadaşlarıyla biraz oyun oynamak istedi. Ben de tamam dedim o zaman. İyi olur, hem de ben de böyle sakin kafayla dizimi izlerim. Çünkü bugün Kırmızı Oda var. Kırmızı Oda'yı izleyeceğim. Ay, o kadar <laughs> elim ağrıdı ki nerede tutacağımı da bilmiyorum. Öyle. Aha, Arda bana kızıyordu, diyordu işte kızlara benzedim, bak saçım böyle burnumun ucuna geliyor artık falan filan diyordu. Onun da saçlarını kestirdik. O da rahatladı. Ben de rahatladım. Banyo yaparken fıt hemen kuruyor. Ya banyo yaptıktan sonra hemen kuruyor. Arda'yı da kendi odasında laptop'tan ona şey açtım. Propanda izliyor. Roblox. Hello Puppy mi öyle bir şey izliyor. Arada bir gidiyorum onu kontrol ediyorum. Bugünlerde çok Enes Batur izlemeye başladı ama bence Enes Batur'u izlemek için Arda'nın yaşı uygun olmadığını düşünüyorum. Tabii ki içerikleri güzel olabilir veya ne bileyim. Çünkü Arda bana şey diyor, anne lan dedi, anne şunu dedi. Arda biraz takıntılı bu konuda işte. Lan dedi anne, oha dedi anne, kötü kelime mi anne? O yüzden dolayı da Enes Batur'un sesini duyduğum anda gidiyorum yanına. Diyorum ki hani ne izliyorsun oğlum? Değiştiriyorum. Başka izleyebileceği tarzda şeyler açıyorum. Laptop'ta tabii çocuk kilidi olmadığı için, çocuk şey olmadığı için bilmiyorum. Onu ayarlayabilirim herhalde. Çocuk Tuğbe var. Çocuk Tuğbe'yi açtığım zaman oradan güzel izliyor ama normalde böyle açtığım zaman dikkat etmem lazım. Kırmızı Oda var. Bugün Kırmızı Oda'yı izleyeceğim. Onun başlamasına 1,5 dakika kaldı. 1 dakika 25 saniye falan kaldı. Çok bir şey yapmadım bugün. Gittim Ramazan'ın yanına falan işte. Oradan çıktık geldik. Ama kaşlarımı uzun zamandan beri Ramo'ya aldırıyordum. Şimdi şu aralardan gördüğünüz üzere böyle Ramo girmiş. Bazen de böyle bulaşık falan yıkarken deterjanla ellerimle dokunduğum için veya böyle şöyle şöyle kaşıdığım için de oluyor olabilir. Öyle. Öpüyorum arkadaşlar sizi. Kocaman kocaman öpüyorum. İlk defa kanalıma geliyorsanız lütfen abone olmadan çıkmayın. Gönderilerimizi de beğenirseniz çok mutlu olurum. Kendinize çok iyi bakın. Kocaman öptüm. Hoşça kalın.